İnsanız da insanız, dünya gemisindeyiz. Gel gör nice insanlık erdeminden yoksunuz. İblis bize düşmanken biz onun askeriyiz. İnsanlığa değer yok, sınıf sınıf olmuşuz. Dillerde hiç kontrol yok, dinlemeyi unuttuk. Bazen dinliyor olsak, e anlamayı bıraktık. Ortak değerleri de tozlu raflara koyduk. Etiket aletine hiç de iş bırakmadık. Hiç de iş bırakmadık, hiç de iş bırakmadık. Değiliz de değiliz, ondan bundan değiliz. Öncelikle insanız, bir Allah'ın kuluyuz. Vatanın evladıyız, ailenin ferdiyiz. Dünyada misafiriz, sonsuzluk yolcusuyuz. Az durun, nefes alın, hepimiz çok yorulduk. Bölüp parçalamaya nasıl da merak saldık. Sade insan olmayı pek bir acayip bulduk. Bir türlü birlik olup tadına doyamadık. Tadına doyamadık, tadına doyamadık, tadına doyamadık.